Herkesin bir zayıf karnı var.
Benimki de sen misin?
Keşke. Ama değilim. Sen beni sevmedin İskender. Kandırma kendini.
Şşt, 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 şşt. Sakin. Sen ama nerelerdesin ya? Yüzünü gören cennetlik.
Senin cennette ne işin olur be? Sen cehennemlik bir adamsın oğlum. Onu da bu dünyada tadacaksın zaten. Hiç merak etme.
Bak bak. Laflara bak. Şöyle etrafına bir iyi bak bakalım. Hangimiz cehennemdeymiş? Büyük İskender.
Bundan mı korktunuz lan hepiniz? Bu baba katilinin neyinden korkuyorsunuz oğlum? Sizin ben kalıbınıza tüküreyim.
Ben hemen çok sıkıldım. Gel gidelim biz. Buralar karışacak. Gel hayatım gidelim biz.
Yazıklar olsun. Hepinize yazıklar olsun lan. Oğlum Semih. Oğlum sen vurulduğunda seni hastaneye sırtında kim taşıdı lan? Muzaffer Bey. Kardeşiniz için yaptıklarımı ne kadar çabuk unutmuşsunuz. Ne oldu lan Zeko? Seninle beraber naralar atıyorduk Yedikule zindanlarından. El alem namert olmuş, herkes değişsin biz değişmeyeceğiz diyorduk. Ne oldu lan? Hepiniz mi sattınız lan beni? Çekin vurun lan beni. Çekin. Çekin vurun yoksa ben alayım.
Ben aile olmak istiyorum. Sen, ben, belki çocuklarımız. Geceleri rahat uyumak istiyorum. Sabahları senin kollarında uyanmak istiyorum.
İhanet bu dünyanın en değişmez kuralı. İnsan düşmekten yana yılmaz. İnsan vurulmaktan yana da yılmaz. Vurulursun, bir kurşun yarası, verirsin bir nefes. Ama kurşunun nereden geldiği vuru adamı. Tetiği kimin çektiği vuru adamı. İskender vuruldu. Bu ilk vurulması değildi, son vurulması da olmayacaktı elbette. Ama İskender'in çok iyi bildiği bir şey vardı. Ölmemek. Ölmedi mi ondan güçlüsü yoktu ha. Ölmedi mi ondan tehlikelisi de yoktu.
Ama bu defa öyle olmadı. İskender öldü. O masada öldü. Henüz bilmese de haberi olmasa da Büyük İskender öldü.